Değerli takipçiler, öncelikle videomuzu izlediğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Ama niye teşekkür ediyoruz ben de anlamıyorum. Yapıyorum, izliyorsunuz, işte böyle spontane gelişen bir şey. Baymak Eco dört kombimiz neden sıcak su vermez dediğimiz zaman, şu an tüketicimize bir suyu açın dediğimiz zaman bakalım kombimizin önünde dijital ekrandaki yazıyı görebiliyor muyuz? Görüyoruz. Hocam bir açabilir miyiz? Evet. altmış altı mı bir yazıyor orada Ebru Usta? Evet. altmış altı yazıyor. Yani diyor ki kombimiz, kapatabiliriz. Kombimiz diyor ki ben altmış altı, ben Yozgatlıyım. Allah rızası için bana Yozgat'tan bir parça getir. Bu parça sadece Yozgat'ta satılıyor. Şimdi beraber bu arızamıza bir bakalım. Sıcak suyu açar açmaz eğer ekranda altmış altı yazıyorsa bu demek oluyor ki değerli takipçiler, kombimizde yüksek bir ısı var. Buradan tüm Yozgatlılara selam olsun. Yozgatlıları bir görelim. Bir Usta ben Yozgatlıyım diyebilirler. Evet. Bakalım Yozgat'tan gelen parça nerede oluyor değerli takipçiler? Görmüş olduğumuz gibi kombimizin sıcak su sensörü. Bakalım bu vanamız kapatıyor mu? Ama kapatacağını tahmin etmiyorum. Çok eski bir vana. Hocam ana vanayı bir kapatır mısınız? Ana vanayı kapatalım. Sıcak suyumuzu açalım. Siz açın abla suyu. Bakın hala ne yanacak bir görelim. Sıcak suyu açınca. O altmış yediye çıktı bu sefer. Hata. Sıcak suyumuzu açtığımız zaman ekranda bu arızayı kesinlikle görmemiz lazım. Suyumuz kesildi mi?
Evet.
Açık değil mi?
Kapattın mı? Kapat. Evet, kapatalım.
Evet. Ameliyat masasından malzemelerimizi çıkartalım. Sıcak suyumuz açık. Akmıyor. Tamam, harika. Şalterimizi kapattık.
Tas gibi bir şey rica edebilir miyim? Sıcak suyu kesinlikle bir kapatmayın, açık kalsın. Kapalıydı değil mi? Teşekkürler. Yozgat'tan gelen sıcak su sensörümüz yerine taktık. Evet. Şu an muhtemelen sensörümüz yerine takıldı. Eski sensörümüzü gördünüz mü değerli takipçiler? Bu sensörümüz arızalı olduğu zaman değerli takipçiler, kombimiz yüksek sıcak bir hararet gösteriyor. Yüksek sıcak hararet gösterince ne oluyor? Kombimiz kendini ister istemez koruma altına alıyor. Şimdi görmüş olduğumuz gibi Baymak Eco dört kombimizin içini şöyle bir inceleyelim. Sağ tarafta olmazsa olmaz Wilo marka dediğimiz değerli takipçiler, sıcak suyu devir daim eden pompa motorumuz, gaz valfimiz, üç yollu vana motorumuz, üç yollu vana motorunun karşılığı arka tarafta, üç bar emniyetimiz burada. Sıcak suyu açtığımız zaman devreye giren beyaz parmağımın ucundaki beyaz olan parçada kombimizin akış türbünü değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi su doldurma musluğumuz burada. Su gösterge ibremiz burada. Harika diyoruz. Şimdi tüketicimize diyeceğiz ki size zahmet sıcak suyu bir açabilir misiniz? Sıcak suyu açtığımız zaman ekranda ne göreceğiz? Onu da bir beraber görelim.
Yok siz e, o vanayı açın, orası açık kalsın. Orayı hiç ellemeyin. Harika. Şimdi ekranda ne gördük? otuz derece gördük. yirmi dokuz derece gördük. Ve görmemiz gereken olay bu. Kombimiz şu an gayet güzel yandı. Ateşledi. Şu an altmış altıyı göremedik. Ne yaptık? Yozgat'tan çıktık. Akdağ Madeni, Şefaatli, Boğazlayan ilçesine doğru ilerliyoruz. Oralardan çıkıyoruz. Şimdi bakın. yirmi dokuz, otuz, otuz üç, otuz beş. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kırk, kırk bir, kırk iki, Konya. Oradan Konya'ya geldik çünkü. Konya hani kısa bir mesafe oldu. En azından oralara gidelim. Bir Konya, Mevlana Hazretlerini ziyaret edelim. kırk yediye geldik. Şimdi eğer elli bir yakalasak ben oradan bir hanımın memleketi Niğde'ye bir geçeyim. Heh, şimdi Niğde'de duralım. elli bir Niğde'de yakaladık. elli iki, elli üç böyle gidiyor. Oradan Rize'ye geçtik. Şu an tüketicimiz diyecek ki o Fatih Usta sıcak suyu gerçekten aldık. Harika, elim ısındı. Hocam suyu nasıl? Geldi mi?
Evet.
Gayet iyi.
Gayet iyi. Aman tanrım, gö- gözümü bir şeyler alıyor burada da. Kombinin parçaları daha önce çok mu değişti?
Evet.
Hem de çok.
Siz orada durun. Şimdi değerli takipçiler, şurayı da bir çekme imkanınız olabilir mi? Bakın kombimizden ne, ne parçalar çıkıyor, neler değişmiş, neler. Maydanozlu köfteler. Bunları hemen ve beraber şöyle kombinin bir başında gördüğünüz gibi gaz valfi değişmiş. Plakalı eşanjör değişmiş. Su akıtmıştır. Bu fabrikasyon olan patlamıştır. Bu değişmiş. Yani artık Türkiye'de şunu her zaman e, hatırlıyoruz. Miş, muş veyahut da vay, vuy veyahut da vi. Anlatabildim mi? Artık elimizden geldiği kadar sıcak suyumuzu aldıysak kapatalım hocam. Evet, sıcak suyumuzu kapattık. Şimdi Fatih Usta bu işin ücreti ne kadar diyeceksiniz değil mi? Şimdi ben aptal mıyım? Burada hemen söyleyeyim. Telefonu kapattıktan sonra tüketici zaten ne söylersem kabul edecek. Şimdi yüksek fiyat söylersem siz öğrenirsiniz. Fatih de sahtekarmış bir dersiniz. Şu an bu sensörü değiştirme ücretimizi ya söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama tüketici de bize güveniyor.
Sen onun sesini kapat, ben şuradan söyleyeyim. Abi şu an bu arıza yapıldı ya. yüz elli T L borcunuz var, ne yapalım, yapalım mı? Biz yaptıktan sonra söylüyoruz. yüz elli T L.
Çare yok.
Çare yok, mecbur. yüz elli T L videoyu kapattıktan sonra aa bu videoya az evvel hani yalakalık olsun diye, öbür müşteriler ucuz zannedip bizi eve çağırsın diye yüz elli değil tabi. Buradan bin yüz elli T L alacağız. bin lirada kampanya indiririz diyeceğiz. yüz elli alacağız. Lan ne çok konuştun. Kapat, Allah belanı vermesin Fatih diyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.